Sevgi işte böyle büyülü bir şeydir sevgili izleyenler. Sevgi her şeyi değiştirir. Buz tutmuş yürekleri bile sıcaklığıyla eritir. Sevgisizlikse insanoğlunun cehennemidir. Sevgisi olmayanın iyiliği hesapçılıktır. Sevgisi olmayanın nezaketi ikiyüzlülüktür. Sevgisi olmayanın adaleti acımasızlıktır. Sevgisi olmayanın zenginliği bencilliktir. Sevgisi olmayanın inancı hoşgörüsüzlüktür. Yüreğinizden sevgiyi eksik etmeyin sevgili izleyenler. Hayatınızı güzelleştirin, cennete çevirin. Kötülük bir insanın gözlerini kör etmeye, ruhunu karartmaya görsün sevgili izleyenler. Vicdanı sızlamadan en büyük gaddarlıkları yapabilir. Hiç utanmadan en kutsal değerleri kirletebilir. Sanır ki yaptıkları cezasız kalacak. İlahi adaletin pençesine düştüğünde ise iş işten geçmiş olur. Gizli dünyaların bu öyküsü içimizi ürpertecek, havsalamızın sınırlarını zorlayan bir melanet ve bir ibret öyküsü.
Ne haber Dursun? Geliyor mu yine Yaşar amca?
Halis abi, bu adamı ne zamandır merak ederim de sormak kısmet olmadı. Neyi var bu garibanın?
Dursun mu?
Hı hı.
Mahallenin belası bir çocuktu. Anasına da konu komşuya da çok çektirdi, çok. Sonunda Allah da ona yaptıklarının cezasını verdi.
Yapma be Halis abi. Bir insan bu hale düşmeyi nasıl hak eder?
Hak eder oğlum. Para için ölülere göz diken bir adam hak eder. Anlatayım başına gelenleri de dinle. Geçen yıl bu zamanlar...
Babam iş bulmuş bana. Marangoz Zeynel'in dükkanında.
Marangoz olacaksın ha? Oğlum deli misin lan sen? Çıraklık mı yapacaksın? Ne kazanacağını sanıyorsun?
Birkaç kuruş kazanırım be abi. Gitmezsen babam öldürür beni. Zaten seninle serserilik yapıyorum diye çok kızıyor bana.
Vedat, sen hala babana söz geçiremiyor musun oğlum? Bir gün zengin olunca o zaman kimse konuşamayacak. Herkes yalakalık yapacak bize.
Nasıl zengin olacağız abi? Çalışmadan olur mu?
Aklını kullanacaksın oğlum, aklını. Para amelilik yaparak kazanılmaz. Bak sen, bu yaşlı bunak hala yaşıyor mu be? Ne kirli çıkıdır lan bu herif.
Nasıl yani abi?
Oğlum bu herif ağzının içinde hazine saklıyor. Ağzı silme altın diş dolu bu herifin. Hadi.
Ne haber ya Yaşar amca?
Ah!
Ne yaptın abi?
Ne yapacağım lan, biraz eğlenelim dedik işte.
Sen hiç uslanmayacak mı Dursun? Utanmıyor musun? Benim gibi yaşlı bir adama yaptığına bak.
Kızma be Yaşar amca. Bilerek mi yaptık sanki?
Allah'ından bul Dursun. Allah'ından bul. Allah sana akıl fikir versin.
Asıl sana Allah akıl fikir versin. Akıllı adam sermaye altın dişe mi yatırır? Ağza bak, mübarek ağız değil kuyumcu dükkanı. <laughs>
Yeter abi. Hadi gidelim artık.
Tamam be.
Sen onun kusuruna bakma amca.
Hadi lan hadi.
Peki evladım.
Oh.
Şükriye teyze. Temizlikten mi?
Evet. Belime bir ağrı girdi ki sorma. Bu halde işe yarın nasıl giderim bilmiyorum.
Dursun kazık kadar oldu. Hala seni mi çalıştırıyor? Hiç merhamet yok mu bu çocukta?
Hevesi yok ki çalışmaya. O kadar dil döküyorum, yalvarıyorum.
Hı hı.
Ne yapayım kızım? Yine de oğlumdur.
Zor senin işin teyze.
İnşallah bir gün aklı başına gelir. Hadi ben gideyim. Daha evde bir sürü iş var.
Hadi Şükriye teyze. Allah yardımcın olsun.
Sağ ol kızım, sağ ol.
İşte budur abicim. Oğlum Dursun, boyuna kaybediyorsun.
Bugün kaybederim, yarın kazanırım Sami. Hadi karıştırın şu taşları.
Borcun dağ gibi oldu bilesin.
Çok konuşuyorsun be Sami. Anamdan alır öderiz diyoruz işte. Karıştırın şu taşları hadi.
Dursun!
Anne, uyandın mı sen? Ben de uyandırmayayım dedim ama...
Ne yapıyorsun sen? Para mı alıyorsun çantamdan?
Öyle akşam çocuklarla bir yere gideceğiz de para lazım işte.
Ah oğlum. Ben bütün gün el alemin evinde çalışayım. Sonra sen o parayı al. Hiç acımıyor musun annene?
Anne gene başlama Allah aşkına ya.
Oğlum bırak o parayı. Ne yiyip ne içeriz? Düşünmüyor musun?
Sen düşünüyor musun oğlum parasız pulsuz ne yapar?
Oğlum ben yaşlandım. Bir iş bul çalış artık. Kazık kadar oldum. Sen çalışıp anana bakacağına.
Tamam anne tamam, onu da düşünürüz. Bakarız bir çaresine. Hadi ben çıktım, geç gelirim ha.
Allah'ım ne olacak bu çocuğun hali?
<laughs> İşte buraya kadar.
Lan şansa bak ya.
Bu oyunu oynamasını bilmeyen oynamayacak benimle, anlaşıldı mı?
Hayret bir şey ya.
Olur mu ya?
Tamam tamam.
Duydunuz mu çocuklar? Yaşar amca bu sabah vefat etmiş evinde.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Adamı yere düşürmüştün dün.
Düşeceği vardı oğlum. Herifin zaten bir ayağı çukurdaydı. Hadi hadi dağıtın taşları, oyunumuza bakalım.
İkindi namazından sonra toprağa verilecekmiş. Kimsesi yok. Gelin de cenazeyi hep birlikte kaldıralım.
Peki abi.
Tamam abi.
İyi adam. Kimseye zararı yoktu.
Ne o? Üzüldün mü lan Vedat? Herif zaten yaşayan ölüydü be oğlum.
Deme öyle abi. Allah'ın gücüne gider.
Ya biliyor musunuz? Yaşlı bunak bütün parasını ağzındaki dişlere yatırmış.
Hadi Dursun, dağıt şu taşları artık. Cenazeye gideceğiz ya.
Dur bir dakika ya. Bu herif şimdi hazinesini mezara götürecek değil mi?
Herhalde abi. Altın diye adamın dişlerini söküp öyle gömecek değiller ya.
Tabii ya. Altın dişleriyle gömecekler adamı.
Amma uzattın oğlum, dağıt şu taşları ya.
<laughs> Kusura bakmayın kardeşler. Benim şöyle ufak bir işim çıktı. Bir saate kadar gelirim.
Yaşar amcanın cenazesine gelmeyecek misin?
Gelmez olur muyum ya? Geleceğim tabii. Çok severdim rahmetliyi. <laughs> Hayırlı işler Ahmet abi.
Oo, hoş geldin Dursun.
Hoş bulduk abi.
<laughs>
Abi ya bir konu görüşecektim ben seninle ya.
Anlat bakalım. Yine ne işler peşindesin ha?
Abi bizim mahallede bir ihtiyar vardı. Bugün Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Allah rahmet eylesin de bana ne bundan?
Abicim ya bir dinle abicim, bir dinle ya.
Ha? Bana ne? Ha?
Bu herifin ağzı altın diş dolu. Anlarsın ya.
Bana ne?
Anlamamazlıktan gelme abicim. Altın dişler kaç para eder sen onu söyle.
Ulan ölü soyuculuğa mı başladın? Uğursuzdur oğlum böyle işler.
Uğursuzsa bana uğursuz abi. Ben burada zil gibi gezerken bırakmam o altınları orada. Sen almazsan da götürür başkasına satarım.
Peki peki. Getir dişleri, seni memnun ederiz.
Anlaştık abi, tamam. Gece gidip altınları alacağım ben. Sonra nereye getireyim?
Buraya getir. Seni burada beklerim. Çok da gecikme ama ha.
Merak etme, <laughs> gecikir miyim? Para?
Malı getir, parayı al.
Anlaştık abi. Hadi şimdilik eyvallah.
Güle güle.
Görüşürüz.
<laughs> Lan.
Şşt, Vedat, gelsene bir dakika. Gel.
Nereye gidiyor bu ya?
Ne oluyor lan? Ne var?
Ne işler çeviriyorsun abi? Neredesin bir saattir?
Bir iş yapacağız beraber. Senin de yardımın gerekli. İşin ucunda çok para var.
Hangi işin abi?
Ya sonra anlatırım. Gece yarısı seninle buluşuruz. Evin önünden alırım seni.
Merak ettim. Pis bir iş değildir inşallah.
Ya pek temiz sayılmaz. Ama bir sürü paran olacak bu akşam. Hadi şimdi camiye gidelim. Yaşar amcamızın cenazesi var oğlum.
Ya Allah Allah. Senin cenazeye geleceğin aklıma gelmezdi.
Gerekirse gidilir Vedat. Hadi aslanım, hadi yürü.
Nerede kaldın be abi?
Geldim işte be oğlum.
Abi bunlar ne? Kazma kürekle ne yapacağız? Define mi arayacağız?
Aferin lan Vedat. Oğlum bazen kafan harbiden çalışıyor ha. Evet define ama bu sefer aramayacağız. Çünkü nerede olduğunu biliyorum ben.
Nerede abi?
Mezarlıkta.
Mezarlıkta mı?
Ya yaşlı bunağın mezarını kazıp altın dişlerini alacağız.
Ne? Yok abi olmaz. Ben bu işte yokum.
Ne diyorsun oğlum sen? Bir kuyumcuyla anlaştım. Gece yarısı satıp yarı yarıya kırışacağız. Korkak olma lan.
Abi günahtır abi.
Oğlum adam ölmüş. Toprağın içinde ne yapacak lan o kadar dişi? He? Hadi kimse görmeden şu işi bitirelim oğlum. Kuyumcu bizi bekliyor bak. 5 dakikada köşe olacağız oğlum.
Peki abi. İnşallah başımıza bir hal gelmez.
Yürü lan. Aferin sana. Oğlum ölülerden mi korkacaksın lan? Hadi.
Abi gel vazgeçelim. Bir yakalanırsak.
Sen de amma korkakmışsın be oğlum. Kim olacak lan bu saatte mezarlıkta? Mezarcı çoktan uyumuştur bile. Yoksa ölülerden mi korkuyorsun lan?
Yok be abi.
Vedat! Lan birden hortlarlarsa?
Ya abi öyle konuşup iyice korkutma beni.
Hadi yürü lan yürü. Şuralarda bir yerde olacak bunağın mezarı. Hah. İşte burası. Allah rahmet eylesin Yaşar amca. Vay be. Senin altın dişler de bize kısmetmiş. Kaz bakalım Vedat.
Ben mi?
Hadi lan. Bak işin en temizini sana bırakıyorum ha.
Oldu abi. İşte burada Yaşar amca.
<laughs>
Allah'ım sen bizi affet.
İyi hadi hadi. Çık oradan. Gel gel gel. Hop. Vay be. Neredeyse bütün dişleri altın lan bu herifin. Yaşadık lan Vedat. Yaşadık oğlum yaşadık.
Hadi abi.
<laughs> Süper.
Elini çabuk tut abi. Bir gören olacak.
Oğlum. O kadar kolay değil. Diş çekiyoruz lan burada. Ama da sağlammış ha. <laughs>
Bitti mi abi?
Birkaç tane daha kaldı. İşte bitti. <laughs> Çeksene beni yukarı.
Abi mezarı kapatmayacak mıyız?
Heh. Boş ver oğlum, boş ver onu şimdi. Vaktimiz yok. Kuyumcu Ahmet bizi bekliyor. Feneri al. Hadi yürü, hadi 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 hadi.
Burası mı abi?
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk da Ahmet Bey bizi bekliyordu. Bir emanet getirmiştik.
Biliyorum. Ahmet'in İzmir'deki babası vefat etmiş. Cenazeyi almaya gitti. Paranızı bana bıraktı.
Ha, parayı bıraktıysa sorun yok. Buyurun emanetinizi verin ben size o zaman.
İşte paranız.
Ahmet abiye çok selam söyleyin. Başı sağ olsun. Her zaman emrindeyiz.
Söylerim tabii. Ama bu yaptığınız iş çok kötü. Allah mezardaki ölüyü rahatsız edeni rahat bırakmaz bilesiniz.
Ne diyorsun sen ya? Kıymetimi bil Vedat, kıymetimi. Gördün mü bak ne kadar kolay oldu.
Hı.
İşte aklını kullanırsan para böyle kolay kazanılır oğlum.
Abi yine de benim için pek rahat değil. Bak adam ne dedi? Allah cezalandırmasın bizi.
Salak olma oğlum. Yaşlı bunağın tekiydi. Konuştu işte öylesine.
Kimdi o abi? Yüzünü de göremedik.
Ya kimse kim oğlum? Hortlak olmasın lan.
Ya öyle deme abi ya.
<laughs> Oğlum parayı bulduk lan. Bundan sonra kimse bizi tutamaz ha. Hadi Vedat.
Hı hı.
Şimdi yat bir güzel uyu. Bu gece olanların hepsini unut, tamam mı?
Tamam abi. Para abi.
Al bakalım yarı yarıya. Ha? Bunlar ne lan? Gazete kağıdı lan bunlar.
Abi bu nasıl olur? Sen sayarken gözlerimle gördüm. Gıcır gıcır 20'lik banknottu bunlar abi.
Ben de gördüm ama. Lan bu herif bizi dolandırdı. Biz görmeden bunları indirdi cebimize. Hadi lan geri dönüyoruz. Beni dolandırmak neymiş göstereceğim ona. Yürü lan.
Yavaş oğlum, herkesi ayağa kaldıracaksınız. Nerede kaldınız? Saatlerdir sizi bekliyorum.
Bizi mi bekliyorsun? Biz bir saat önce buraya geldik. Bir adam açtı kepengi.
Neden bahsediyorsun? Ne adamı?
Babanın vefat ettiğini, senin gittiğini söyledi. E biz de dişleri verdik.
Senin kafan iyi galiba. Bütün gece burada sizi bekledim. Dişleri getirdiyseniz parayı alırsınız.
Dişleri o adama verdik diyorum Ahmet abi. Yoksa o adamla bir olup beni mi dolandıracaksınız?
Yeter be. Uğraşamam seninle. Sizin yüzünüzden uykumdan oldum zaten. Mal yoksa hadi yoluna.
Ahmet abi uzatma, ver şu dişleri geri.
Git işine dursun. Dişmiş getirmedin, kafayı yemişsin sen.
Abi neler oluyor anladın mı sen?
Hiçbir şey anlamadım Vedat. Ya o adam parayı elime saydı.
Ha.
Eminim.
Ha.
Cebime koydum. Sonra paralar gazete kağıdına dönüştü. Biz o parayı hayal mi gördük oğlum?
Ahmet bütün gece dükkandaymış. O adam kimdi peki? Hayal miydi?
Vedat. Biz kafayı mı yedik lan? Yoksa biz o mezara hiç gitmedik mi lan?
Ne diyorsun abi sen? Olur mu?
Ben bu işin peşini bırakmayacağım oğlum. Hadi yürü lan. Tekrar mezara dönüyoruz.
Boş ver be abi. Ben korkuyorum. O adam ne dedi hatırlasana. Allah affetmez dedi.
Yürü lan, yürü. Ben bu işi çözeceğim oğlum.
Abi yapma ya. Abi o mezarlığa gitmek istemiyorum.
Oğlum bu olayı çözmem lazım. Yoksa kafayı yiyeceğim. Çıldıracağım ya. Ben boşuna mı söktüm o dişleri?
Yoksa hiç sökmedin mi abi?
Kafamı karıştırma lan. İkimiz de hayal mi gördük yani?
Bilmiyorum abi. Korkuyorum ben.
Gel lan buraya. Yürü lan hadi.
Abi bir ses geldi sanki arkadan.
Ha?
Hadi geri dönelim.
Yürü lan. Bir hayvandır oğlum. Ne olacak başka? Yürü arkamdan, vazgeçmek yok. Bu işe beraber başladık, beraber bitecek. Ha gördün mü işte oğlum, geldik. Gelmişiz buraya. Lan basbayağı dolandırıldık ha.
Abi.
Ha?
Yaşar amca yok. Mezar boş abi.
Ne? Aman Allah'ım. Kim alır lan bu cesedi buradan? Ha?
Beni mezarımda rahatsız ettiniz.
Ha? Ha?
Allah sizi cezalandıracak dedi.
Ha?
Cezanızı bulacaksınız.
Hortlak. Yaşar amca hortlamış. Ah!
Mezarımı açmanın cezasını ödeyeceksiniz. Ödeyeceksiniz. Cezanızı bulacaksınız. Ödeyeceksiniz. Ödeyeceksiniz.
İşte böyle oğlum. İkisini de Yaşar amcanın mezarlığında bulmuşlar. O günden beri Dursun bu halde. Yaşar amcanın hayalinin önünden kaçar durur.
Yaşlı adamın dişlerini sökmüşler abi. Ne büyük vicdansızlık.
Cezaları da büyük oldu. Allah günahlarını ödetti ikisine de.
Öteki çocuğa ne olmuş peki?
Vedat mı?
Hı?
O da arkadaş kurbanı oldu. Korkudan kalp krizi geçirmiş, oracıkta ölmüş. O kurtuldu ya. Ama Dursun yaşadığı sürece Yaşar amcanın hayalinden kurtulamayacak.
Bazen ölüm bir ceza değil, bir kurtuluş oluyor. Bir ölünün kutsallığına saygısızlık edene Allah cezasını çok ağır ödetiyor. Dursun'u delirten hayal yaşadığı sürece peşinden ayrılmayacak. Ona işkencelerin en büyüğünü yaşatacak ve onu bir ibret numunesi gibi ömür boyu ortalarda dolaştıracak. Gizli Dünyaları izlediniz. Haftaya buluşuncaya kadar yüreğinizden iyiliği ve sevgiyi eksik etmeyin. Hoşça kalın.